Çocuk selam verdi lan bana. Galiba beni tanıyor. Galiba ünlü oldum. Dur ben de selam vereyim çocuğa. <laughs> Beni tanıyor musunuz?
Yok, tanımıyoruz abi, öyle geçelim merhaba diyoruz.
Anladım. Tamam. Görüşürüz.
YouTuber mısın abi? Ünlü müsün?
Az. Çok az. Abone abonedir diyoruz. 3 kişiye abone edin kanalıma. Dikkat edin. Arabalara bakın. <laughs> Bak kanalım var. Abone olursunuz, tamam mı?
Adı ne abi?
Bu. Rupista.
Rupista olur mu abi?
Tamam.
Abi sen de beni takip edebilir misin geri?
Olur.
Takip yapsan.
Olur.
Adını söyleyeyim mi abi?
Abi kayıtta mısın?
Olur.
Instagram'da değil mi?
YouTube'dan yaparım da Instagram'dan yapamam.
Ha, tamam abi.
Bak buradan da göstereyim isterseniz.
Abi kayıtta mısın?
Evet, şu an kayıttayım. Bak kanal bu.
Kaç basıyor abi?
Şu.
Abi bazen önüme çıkıyorsunuz.
Tamam abi. Ya bu şey. <laughs> Hem YouTube hem de Instagram'da aynı değil mi abi adı?
Aynen.
Tamam o zaman takip et.
Tamam, görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Görüşürüz abi.